Hazar son zamanlarda çok gergin.
Zor günler yaşadı Berrin.
Tek sorun o değil Hasan. Birbirlerinden çok farklı onlar. Geldikleri yer, yetişme tarzları. Bunları aşmak kolay değil. İnşallah hallederler sorunlarını.
Biz de öyleydik. Midyatlı Hasan'la yedi kuşak İstanbullu Berrin. Kaç yıl oldu bak. Bizim aşkımızı da taze tutan farklı olmamız değil mi Berrin?
Günaydın.
Günaydın.
Zilan, sana insafsızlık ettim. Dün geceyi unutalım.
O kadar çok mu benziyor bana?
Zilan, sen benimsin. Benim karanfil kokulumsun. Önemli olan sadece bu. Hep benim olacaksın. Söyle. Hep benim olacaksın değil mi Zilan?
Beni sakın bırakma.